Belgesel Adam'dan herkese bol selamlar. Bugün sabırsızlıkla beklenen iPhone yedinin on özelliğini anlatacağım.
Bir,
Elveda kulaklık girişi. Apple şirketinin radikal değişim kararlarının bu seneki hedefi geleneksel kulaklık girişi. En kötü ihtimalde iPhone yedi kullanıcıları kablosuz Bluetooth kulaklıklar kullanmaya zorlanacak. En iyi ihtimalde ise Apple'ın piyasaya süreceği yeni kulaklıklar şarj girişini kullanacak.
iki,
Çift lensli kamera. iPhone yedi Plus çift lensli kameralar ile donatılacak. Bu aralar Apple, Japon ve Çin'in gelişmiş kamera üreticilerinden çift lensli kamera örnekleri sipariş veriyor. iPhone yedi Plus'ta kullanılacağı tahmin edilen bu kamera sistemi akıllı telefon fotoğrafçılığında sınıf atlatacak. Canon ve Nikon gibi kamera devleri bu durumdan çok etkilenecek gibi duruyor.
üç,
Dokunmatiği unutun. Karşınızda dokunmamatik. Apple iki bin on üç yılında hareketi algılayan sensörler üreten İsrail şirketini satın aldı. PrimeSense isimli bu şirket Xbox üç yüz altmışa ilk kez Microsoft Kinect özelliğini getiren şirket. Yani iPhone yedi bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz şu el hareketleriyle kontrol edilen ekranları gerçeğe dönüştürebilir.
dört,
En pürüzsüz ve en ince tasarım. iPhone altı modellerinin arkasında bulunan anten çizgileri ve kamera çıkıntısı iPhone yedi modellerinde kullanılmayacak. Bu tasarım yeni iPhone'a daha monolit bir görüntü kazandıracak. Ve tabi kulaklık girişinin imhası iPhone'u dünyanın en ince akıllı telefonu yapacak.
beş,
Pil ömründen kötü haber. Apple'ın efsane tasarımcısı Jony Ive, pil ömrünün uzatılması için pilin büyütülmesi gerektiğini, dolayısıyla da bunun estetik açıdan iPhone'a zarar verdiğini söyledi. Bu yüzden yeni iPhone'da pil ömrü ile ilgili radikal bir değişim beklenmiyor.
altı,
Ekran çözünürlüğü. Apple ekran çözünürlüğü konusunda piyasanın lideri durumunda. iPhone yedide ise Apple kendi rekorlarını bir kez daha kıracak.
yedi,
Elveda on altı gigabaytlık işe yaramaz. Apple sonunda on altı gigabaytlık bir hafızanın devir dışı kaldığını kabul etmişe benziyor. En düşük iPhone yedi modeli otuz iki gigabayttan başlayacak.
sekiz,
Su geçirmez özelliği. Sony, Samsung ve H T C'nin su geçirmez özelliğe sahip telefonları Apple'ı iyice kıskandırmışa benziyor. Apple yeni modeline bugüne kadar suda hayatını kaybetmiş tüm eski iPhone modellerinin suyunu yerde bırakmayacak bu özelliği sonunda ekleyecek.
dokuz.
üç farklı iPhone yedi modeli. dört nokta yedi inçlik model iPhone yedi, beş nokta beş inçlik model ise iPhone yedi Plus olarak isimlendirilecek. Fakat Apple'ın iPhone ekranının büyüklüğünden şikayet edenlere de bir çözüm sunacağı bekleniyor. İlk kez iPhone beşte karşılaştığımız dört inçlik ekran boyutunda yeni iPhone yedi mini geliyor.
on.
Önümüzdeki Eylül'de piyasalarda. iPhone yedi her yaz yapılan Worldwide Developers Conference yani Dünya Geliştiriciler Konferansı'nda tanıtılacak. Ama Apple şaşırtmayı seviyor. O yüzden on beş Mart tarihinde yapılacak olan tanıtımda iPhone yediyi ilk kez görebilmemiz istisna değil. Dikkatiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi ve şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Az önce kablosuz kulaklıklardan bahsettik. Yani kulaklıklar da kablolardan kurtuluyor. Başka nelerin kablolardan kurtulduğunu izlemek istiyorsanız şuradan kablolarla ilgili belgeselimiz pörtlüyor. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.